Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Ee, Wolfenstein'ın beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biraz stresliyim. Bu biraz yani çok stresli bir bölüm. Ha, korkunç oldu söyleyebilirdi. Ben daha önce oynadığım için alışkanlık var. Bak yaratıklar buradan gelecek şimdi. Gebert gebert. Bak burada Alman askerleri var. Hadi. Önce şu arkadakileri halledeyim ben. Tamam, bu öldü. Tamam. Cesetleri de böyle parçalamak lazım. Adamlar sonra bana da saldırıyor. Ha. O kadar yaratık gelmiş. Siz hala bana saldırıyorsunuz ha. Oluyor mu? Şimdi arkadaşlar. Böyle alalım bunları. F ile mi alıyorduk? Unuttum ya. E ile mi? Yok, F ile alıyoruz. Tamam. Bu ne? bin dokuz yüz kırk üç on dört Mart. March, evet Mart. Şunu parçalayalım. Bir şeycik yok. Eyvah arkadaşlar, bana iyi şanslar dileyin. Hadi bismillah. Hangisini kullanayım? Bunu mu kullanayım? Hadi bunu kullanayım. Tövbe. Bu ses ne lan? Ha bak hatırladım bak, burada iki kamil böyle pusu kuracaktı. Gelin lan! Gelin! Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsun? Gel gel. Gel gel gel. Ah böyle kalırsın işte. Yani arkadaşlar küfür edersem affedersiniz ama yanlışlıkla olur öyle işte, alışkanlıklar. O ne lan? O ne lan? Tamamdır. Zaten daha önce oynadığım için tabii alışkınım. Ama hala bir insan hala korkar mı böyle ya? Yani ben bu oyunu var ya beş kere falan bitirmişim. Nereden gidecektim? Ha buradan. Tamam. Ee, sanki burada bir şey mi açacaktım gibime geldi. Tamam. Şöyle basayım. O ne lan? Çok doldur. Oh be. Tamam, mermiler al. Tamam. Burada bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar böyle sakın aşağı atlamayın. Çünkü aşağıda dikenler var. Böyle önce buraya basacaksınız. Sonra yere atlayacaksınız. Böyle dikenleri kapatıyor. Thompson'ı hiç kullanmamıza gerek yok. Bismillah. O ne lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Geber. Abi sen eksiksin zaten. Ben aksiyon diye buna derim işte.
Ha, gelin gelin gelin. Şekliniz kime gelin. O şeklinize sokarım sizin var ya. Lan. Lan. Hadi. Oh be, kurtuldum. Başka yok değil mi? Oh be. Vallahi billahi. Ben bunu var ya ilk kez oynadığımda var ya ne korkmuştum ya. O günleri hiç unutmadım. Ay, hadi devam edelim. Vallahi gidiyoruz alamete, biniyoruz kıyamete, gidiyoruz alamete. O neydi ya? Nasıl nasıl dosya unuttumdur. Şimdi bunlar. Ha, bu geldim yer burası. Şimdi bu karşı açıldı böyle. Karşı. Hayır. Tövbe tövbe. Ya ben niye hep tövbe deyip duruyorum dur. <laughs> Tam böyle bayılıyor arkadaşlar ama bunlar tamamen ölmedi böyle. Tamamen böyle parçalayacaksınız. Ne oluyor lan? Abi lütfen ya. Benim bir günahım yoktu lütfen ya. Bak buradan geleceklerdi. Doğru tahmin ettim ha. Oy ama gebermediler. Oy! Korktum lan. Ya abi mermi doldurdum, öldü zannettim. Oh be, öldü. Kafayı yiyeceğim ha.
What was that?
Photos that benim lan.
I don't know. I'm not going to check it out.
Abi yapma ya. Bana dalmayın lütfen ya. O ne? Al mermileri. O ne lan? Aa! Tamamdır. Oh be. Lütfen bir, bir kişi daha gelecek miydi şimdi? Umarım gelmez. Sanki ya oğlum oradan buradan müzik geliyor ya. Stresli mi stresli. Burada cam varmış ya, ben de cephane var zannettim. Tamam. Şimdi şuradan gidecektim. Değil mi? O ne lan? Arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Direkt ayağına dalın ha. Direkt. Kalkan ateş edince hep mermiler size geliyor. Direkt ayağına dalın. O ne lan? O bir an var ya arkadan. Var ya arkadan birisi vurdu zannettim. Oh be, son mermi de öldü. Var ya arkadan birisi vurdu zannettim ya. Abi ben başlarım böyle işe ha. Tamam burada. Tamam şimdi buradan gideceğiz. Ha gel gel.
Bu ne? Tamamdır. Tamam, hadi devam edelim. Burada burada bir şey yok. Bir şey oldu sanki. Yok. Lütfen var burada yine altı düşmeyelim var ya. O ne lan? Tamam. Burası açılmıyor, tamam. O ne? Lan oğlum bir bitmediniz ha. Gel gel gel. Hadi hadi gel. Ya oğlum ya. Vay Kamil vuramadı ya. O kılıcı var ya bir yerine sokarım senin ha. Ya bir saniye ya. Bir yerde var ya gizli bir yer vardı. Neyse. Hani ne arkadaşlar var ya, arkada gizli bir yer vardı. Dur ya. Orada değil de bak burada dur. Bak şimdi. Burada bir düğme olması lazımdı. Oğlum işte. Aa, burada işte. Bak burada düğme olacak arkadaşlar. Hemen böyle koşacaksınız. Kapı açıldı. Ve gizli yer işte. Yok böyle bir stresli bölüm arkadaş. Stres dize vurdu. Dize mi? Başa mı vurdu, dize mi? Neyse. Buradan mı gitsem öbür taraftan. Neyse ikisi tane yola çıkıyor. Lan geliyorum. Ya beni de bekleyin ya. Ben de insanım sonuçta. Arkadaşlar bak burayı çok iyi hatırladım. Bak bu alevden bir tane Kamil çıkacaktı. Oh shit. Abicim bak. Abi bir git gözünü seveyim ya. Lan. Bastır git lan. Red lan. Oley öldü be. Oha mermi bitti. Oha ya ne çok mermi bitti arkadaş. Haydi. Sen o değil de benim mermim kalmadı. Aynen mermi kalmadı. Ay, çok harika. Ben bu Thompson'a giderim o zaman. Ben de geldim. Oh gizli her şeyi bulmuşum. Ay ne stresiydi be. Ölüyordum şurada. Mission iki Dark Secret. Ne? Part üçteyiz şu an. Hadi devam edelim. Tamam, bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.